Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ŞUSKİ Genel Müdürlüğü, kentin birçok noktasında yeni enerji yatırımlarıyla GES projelerinin sayısını her geçen gün arttırıyor.
Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan güneş enerji sistemleri projeleriyle enerji bağımlılığından kurtulmak ve tasarruf elde etmek için Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından şehrin birçok noktasında hayata geçirilen güneş enerji sistemleri projesi kırsal mahallelerde içme suyu ihtiyacını karşılayan kuyularda kullanılmaya başlanıldı. Şanlıurfa Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından 38 kırsal mahallenin içme suyu sondaj kuyularının enerjisini karşılamak için projelendirilerek hizmete sunulan GES panelleri sayesinde yılda 3 milyon 744 bin lira tasarruf elde ediliyor.